Selamlar. Bugün sizlere oldukça lezzetli, besleyici, nefis bir çorba tarifi hazırladım. Antep usulü lebeniye çorbası. Buyurun tarife geçelim. İlk olarak kıymamı, rendelediğim soğanımı, tuz ve karabiberimi bir kaba alıp yoğuruyorum. Güzelce yoğurduktan sonra böyle minik minik köfteler olacak şekilde hepsini yuvarlıyorum. Biraz sıvı yağ aldığım tavamda güzelce köftelerimi kızartıyorum. Birazcık su salabilir, çekene kadar bekleyin. Ardından üzerine bir tatlı kaşığı nanemi ekliyorum ve bunu kenara alıyorum. Tencereme dolu dolu üç yemek kaşığı pirincimi alıyorum. Üzerine üç su bardağı su ekliyorum ve güzelce yumuşayana kadar pişiriyorum. Daha sonra bir su bardağı haşlanmış nohut ekliyorum ve onları da kaynamaya bırakıyorum. Çorbamın terbiyesini hazırlıyorum. Yoğurt, un, limon suyu ve biraz tuz ekleyip güzelce pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Çorbamın suyundan biraz yoğurdumu ekleyip açıyorum ki yoğurdum kesilmesin. Daha sonra tencereme ekliyorum. En sonda köftelerimi ekliyorum. Güzelce karıştırıp bir on beş yirmi dakika kısık ateşte kaynatıp sonra sıcak sıcak servis ediyorum. Oldukça besleyici ve oldukça lezzetli olan bu çorba tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İftar sofralarınıza da çok yakışacağına eminim. Hepinize şimdiden afiyet olsun.